Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde soru edatlarını şematik olarak daha akılda kalıcı olsun diye hep bir arada görelim istedik. Evet, hel sorusu, mi, mı sorusu en önemli sorulardan bir tanesi. E de mi, mı sorusu aynı tip sorulur. Ama arada fark var mı acaba? Şimdi biz her soruyu, her cümleyi mi, mı olarak sorabiliriz. Başına bir tane hel getirirsiniz. Normal olumlu bir cümle kurulmuş diyelim ki burada diyor ki Et-ta'am leziz. Yemek lezzetlidir. Harace ebi minel amel. Babam işten çıktı. Et-ta'am leziz. Yemek lezzetlidir. Şimdi biz bunu yemek lezzetli mi yapacağız? Ne yapacağız? Başına hel et-ta'am leziz. Yemek lezzetli mi? Hiçbir değişiklik de olmayacak. Babam işten çıktı mı? Hel haraca ebi minel amel? Peki biz bunu e ile sorabilir miyiz? Aynı soruyu. Et-ta'am leziz? Sorarız. E haraca ebi minel amel? Babam işten çıktı mı? Evet, sorabiliriz. Peki arada ne fark var? Ma ekelte kubbe. İçli köfte yemedin. Ma ekelte kubbe, içli köfte yemedin. İçli köfte yemedin mi? Yemedin mi? Diye sorsam heli mi alacağım, e'yi mi alacağım? Hangisi doğru? Yemedin mi yapmak istiyorum. Bunu alamam. E. Ema ekelte kubbe? Ema leziz haze ta'am? Bu, ta, bu yemek lezzetli değil mi? Sen doktor değil misin? Şimdi ente tabip desek sen doktorsun. Hel ente tabip? Sen doktor musun? Hel ente tabip? Sen doktor musun? E ente tabip? Sen doktor musun? E ente tabip? Doktor sen misin? De oluyor tabii ki e. Sen doktor değil misin? Deseniz ne yapıyor musunuz?
Ema ente tabib? Sen doktor değil misin? Bunu değil, neyi alıyorsunuz? Olumsuz yapmak. Değil mi? Sorusu e ile oluyor demek ki. Evet arkadaşlar. Ma, maze, ne sorusu. Bu da ne sorusu. İkisi de ne sorusu. Peki arada ne fark var? Şimdi siz deseniz ki şeriptu asir mişmiş. Kayısı suyu içtim. Ben de sorsam ki ne içtin? Hangisiyle soracağım? Bu da ne? Bu da ne sorusu. Hangisiyle sorayım? Ne içtin? Ma ile mi soracağım? Maza ile mi soracağım? Ma desem ne olur? Ma şeripte. O zaman olumsuz anlaşılır. Öyleyse bakın fiili fiilin başına getirdiğiniz zaman fiili soruyorsunuz. Ne içtin diye. Fiile soruyorsunuz ne içtin. Mâzâ şeripte demeniz lazım. Ma şeripte olmaz. Yanlış anlaşılır. Onun için fiili ile ilgili soru soruyorsanız ne içtin, ne yedin, ne yaptın? Mâzâ fealte, mâzâ ekelte, ne yedin, ne içtin? Mâzâ tekellemt ma'ahu, onunla ne konuştun? Dediğinizde mâzâ diyeceksiniz ki yanlış anlaşılmasın. Ma'yı ne zaman kullanacağız? Ne iş yapıyorsun? Yani işin ne derken işte mesleğin ne? Mâ mihnetuk. Mel muşkile. Sorun ne? Sorun nedir? Mesmuk. Adın ne? Gibi isimle ilgili sorular sorduğunuzda o zaman ma ile soruyorsunuz. M sorusu. İkisi de ne demek çünkü. Kem, kaç? Bikem derseniz kaça? Kem, kem umruk? Kem umruk? Yaşın kaç? Kem tuluk? Boyun kaç? Kem veznuk? Kilon kaç? Kem veled indek? Kem veled indek? Kem kitab? Kem kitab تقرأ في السنة؟ Kem kitab تقرأ في السنة? Senede kaç kitap okursun? Kem veled indek? Kaç çocuğun var? Kem Veled indek? Kaç çocuğun var? Evet, kaç sorusu. Bikem hâzâ? Bikem. Bikem iştarayt? Kaça aldın? Bikem hâzâ? Bu kaça? Eyye. Eyyu, eyyi. Bu üç hareketi alan özel bir soru. Diğerlerinin hiçbirisinde hareket değişimi olmazken bu eyyu, eyyi, eyyi sorduğunuz neyi soruyorsanız ona göre harekesi değişen bir soru edatı. Ama şu anda bizim onunla ilgilenmemiz doğru olmaz. Eyye kitap takra fi hâzihil eyyâm? Bugünlerde hangi kitabı okuyorsun? Mesela Kur'an'da diyor ki febi eyyi âlâi rabbikuma tukezziban. Siz Rabbinizin hangi nimetini yalanlıyorsunuz? Sen hangi katta oturuyorsun? Fi eyyi tabık teskun? Fi eyyi tabık teskun ente? Hangi katta? Kaçıncı katta yani? Fe, fi eyyi sa'a neltaki? Fi eyyi sa'a neltaki? Saat kaçta buluşuyoruz? Hangi saatte buluşuyoruz? Hangi yemeği seversin? Eyye ta'am tuhib? Evet, hangi? Kaç? Limaza? Maza ne idi? Ne? Başına li için geliyor. Limaza? Limaza tes'el? Niye soruyorsun? Limaza teşrab hâze deva? Bu ilacı niye içiyorsun? Limaza teteallem lügatel arabiyye? Niye Arapça öğreniyorsun? Limaza? Evet. Men kim? Men ekele şokolatati? Benim çikolatamı kim yedi? Men şeribe asir burtukali? Asir burtukal. Portakal suyunu kim içti? Men ya'rif? Kim biliyor? Men yucavib? Men yerud aleyye? Kim bana cevap verir? Men bilbab? Kapıda kim var? Veledu men hâzâ? Bu çocuk kimin? Veledu men? Kime sordun? Kime? Seelte sordun. Seelte men? Kime sordun?
Kiminle karşılaştın? Kabelte men. Kiminle karşılaştın? Evet, kimi sorusu kime söyledin? De limen oluyor. Limen kulte. Çünkü kale li harfi ceriyle kullanılıyor. Limen aynı zamanda limen kime söyledin derken mecbursunuz böyle demeye de. Limen kime ait demek. Limen kime ait? Limen hâzihil hakibe? Bu çanta kime ait? Limen hâzihi seyyara? Bu araba kimin? Kime ait? Limen hâzihil mizalle? Bu şemsiye kime ait? Kimin? Bu kim? Kim kime? Eyne, nerede, nereye gibi sorulara. Nerede? Eyne miftahi? Eyne miftahi? Anahtarım nerede? Eyne mektebi Süleymaniye? Süleymaniye kütüphanesi nerede? Min eyne ente? Sen nerelisin? Min eyne, neredensin? Min eyne ebuk? Baban nereli? Min eyne ummuk? Annen nereli? İle eyne, nereye gidiyorsun? İlâ eyne tusafir? Nereye gidiyorsun? İlâ eyne. Bakın başına harfi cer de alıyorlar. Keyfe. Keyfe arafte? Nasıl bildin? Keyfe hadarte? Nasıl geldin? Keyfe haletul cev? Keyf haletul cev? Hava durumu nasıl? Keyfe haluk? Nasılsın? Evet, keyfe nasıl? Mete ne zaman? Mete eteytum ila Türkiye? Ne zaman geldiniz Türkiye'ye? Mete Mete tehruc minel amel? İşten ne zaman çıkıyorsun? Mete ne zaman? Evet. Evet arkadaşlar. Mesela maze bimaze derseniz ne ile? Bimaze ekelte semek. Balığı ne ile yedin? Mesela men sorusuna siz men sorusunu kiminle deseniz, kiminle oturuyorsun? Ma'men teskun. Kiminle konuşuyorsun? Ma'men tetekellem. Kime selam verdin? Ala men sellemte.
Kime söyledin? Limen kulte gibi böyle harfi cerlerle de kullanılıyor. İyi çalışmalar dileriz. Hoşça kalın.